Bu kriz ortamını en geç altı ay içerisinde rahatlatırız. Krizden çıkış planı inşallah bizim elimizde. Beştepe ekonomik krizi rüyasında bile artık çözemez. Deva Partisi çözecek. Peki nasıl çözecek? Haksızlığa, eşitsizliğe ve ranta dayalı mevcut ekonomik düzene son vererek bu krizi çözeceğiz. Ekonomiyle ilgili kurumları en geç bir ayda ayağa kaldırırız. Kural bazlı yönetim ilkelerini biz uygulayacağız. Alınacak bütün kararların neye göre alınacağı, hangi şartlarda nasıl hareket edileceğinin kurallarını baştan açıklayacağımız için olası gelişmeler çerçevesinde ne yapılacağı, nasıl yapılacağı zaten herkes tarafından açık ve şeffaf olarak bilinecek ve bu öngörülebilirlik güveni sağlayacak. İnsan odaklı olacağız. Ekonomiyi şeffaf ve hesap vermeye hazır bir şekilde hep yöneteceğiz. Deva iktidarında, Merkez Bankası da, TÜİK'te talimatla çalışmayacak. Halkı yoksullaştırmayı da artık durduracaklar. Donanımlı kadrolarla çalışacağız. Her işi mutlaka ehline vereceğiz. Dosdoğru olacağız ve dosdoğru insanlarla çalışacağız. Özetle Deva ekonomisini hayata geçireceğiz. Deva ekonomisi ne demek? Milli paramızın değerinin öngörülebilir olması demek. Enflasyonun düşmesi demek. Yüksek katma değerli üretim demek. Güçlü sosyal politikalar demek. Sofradaki ekmeğin büyümesi demek. Bu krizden çıkış planımızın zemininde de güven ve adalet olacak.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.